H B O bayağı sağlam girecek diyorlar T R piyasasına. Yok. <laughs> Arkadaşlar yani yok. H B O büyük marka ama bir Disney değil. Bir Netflix de değil işin komik tarafı artık. Yani aynı zamanda H B O'nun hangi içeriğini nasıl getiriyorsunuz arkadaşlar? H B O'da yani seks üzerine dizinin kendisi var. Yani dizinin yarısı patladı. Euphoria hop, dizinin kendisi yok şu anda. Bir dakika. Sadece H B O'nun açılma sesi, sesini gördünüz. Dizi bitti. Yani o, o, o yüzden hayırdır. Steam Deck hakkında görüşlerin hala aynı mı? Hala aynı. Değişmedi. <clears throat> Ama siz Enis'in görüşlerinizi kendi görüşleriniz olarak bana satmaya çalışırsanız konuşuruz. Yok abi. Steam'in herhangi bir hardware'ine güvenmiyorum. Yani Steam'in neredeyse her hardware'ine sahip olan ender insanlardan birisiyim. Steam'de hardware'e de güvenmem. İmkanı yok güvenmem. Steam Deck dışında her şeyi var. Steam Deck'i de almayacağım. Yani ihtiyacım yok açıkçası. Yo, bu arada bütün ürünleri tuttu. Steam'in bütün ürünleri tuttu. Steam kendileri desteklemedi abi. Steam'in bütün hardware'lerin ölmesinin sebebi Steam'in kendisi desteklemedi. Hiçbir zaman desteklemedi abi. Yani Steam Link çok akıllıca, çok vizyoner bir fikirdi. Ee, onun dışında Steam Controller bok gibiydi. Onu ayrı tutacağım. Ee, Steam Machines yani man- hem mantıklıydı hem değildi. Tam arada. Abi, abi bak Steam Deck mantık zevkli, keyifli. Sıkıntı şu. Bir sene sonra ben Valve'in onu desteklemeyi salacağını düşünüyorum. Sıkıntı o. Güvenmiyorum oğlum heriflere. Yani adamlara güvenmiyorum. Hiçbir zaman güvenmedim. Çünkü adamlar salıyor projeleri. Ve Steam Deck gibi bir şey saldıkları anda da o ölecek yani. Yani ben güvenmiyorum yani donanım konusunda asla ve asla yani iki gün yolda iki saat dört saat yolda geçiyor. dört saat yolda geçiyorsa bir saat oynayabilirsin bu arada. Kain yok. Bir, çok az bilgim var yani. Sama'da diye geçtilerse alır mısın? Büyük ihtimal al- almam açıkçası. Yani hala almam. Ben handheld bir cihaza ihtiyacım yok açıkçası. Yani çok ihtiyacım yok handheld bir oyun cihazına.
Powerbank'te devam edebilirsiniz. Edebilirsin Powerbank'te. Yo evet, Switch'im var zaten. Yani şey için Switch'im var. Ki onu da o kadar kullanmıyorum. Dediğim gibi yani dışarıya çıktıysam handheld bir tane cihaz almak çok ya dediğim gibi çok ekstrem abi ya. Çok ekstrem, bilmiyorum, benim ihtiyacım yok. Ha bu benim düşüncem şey olarak. Ben o yüzden almadım mesela Steam Deck'i, yoksa alırdım. Hani çok böyle dışarıda oyun oynayan, otobüste çok fazla zaman geçen, yolda çok zaman geçen birisi olsam Steam Deck'i alırdım. Kesinlikle alırdım. Hani çünkü her türlü işime yarar. Ama tekrar dediğim gibi ben Valve'e güvenmiyorum. Donanımda Valve'e güvenmiyorum. Yazılımda Valve kadar güvendiğim çok az firma vardır. Çok iyi işlerini yapıyor. Donanımda güvenmiyorum. Steam'deki altmış dört gigabayt modeli neden var? Dışarıdan takabiliyorsun. Ve altmış dört gigabayta çok feci indie oyun yükleyebiliyorsun. Santa Cruz çok da abone olmuş. Özür dilerim kaçırdığım için. Q Q bir iki üç Q X yirmi ikinci ay. Dive Giant iki senedir çok çabuk abone olduğu için. Baran Özgür altıncı ay. Arileyd onuncu ay. Legendary otuz dokuz milyar milyar Ardeni yirmi birinci ay çok çabuk abone olduğu için. Steam'de ses çıkmıyor. Steam'in hiçbir zaman ben sesini duymadım. Ya bu arada Steam Deck'e de sesini sıfırlayabiliyorsun. Steam Deck e, tamamen open source dosyalar, kadlar filan. O yüzden iFixit'te anlaşmışlar. iFixit'ten şu anda özel içine fan alıp o fanla değiştirip e, şey yapabiliyorsun. Sessiz hale getirebiliyorsun. Ya ama tekrar dediğim gibi yani benim için hala mantıklı bir cihaz değil Steam Deck. Steam Deck hoş. Hoş bir cihaz. Ben Valve'e güveni, güvenecek kadar ona para yatırmam. Yani gaming laptoplar neden Steam Deck? Yok şimdi birisi handheld. Handheld'de gaming laptop çok ayrı kavramlar. Ne konuda güvenmek? Destekleme konusunda. Destekleme abi. Bir donanım desteklemesen ölürsün. Ve Steam ee, donanım destekleme konusunda gördüğüm en kötü firma olabilir. Hani ne kadar donanım çıkardıysa maksimum bir sene yaşadı. Bir sene sonra hepsi öldü. Desteği öldü. Yani Steam Computers yaptılar, Steam Machines pardon. Steam Machines yaptılar, Steam Link yaptılar. Hala niye öldürdüler hiçbir fikrim yok. Ee, Steam Controller yaptılar. Yani yaptılar da yaptılar. Ve hepsi bir sene sonra diye öldü. Steam Controller, bu arada Steam Controller kötüydü bu arada ya. Steam Controller ilk fikir olarak gösterildiğinde ulan çok güzel. Oo evet böyle trackpad bilmem ne bir kullanıyorsun zort. Çok kötüydü. Ama şeyler çok zevkliydi. R T S oyunları, Civilization inanılmaz iyiydi. İnanılmaz iyiydi abi. Öyle diyeyim. Çok güzeldi o.
Yani strateji oyunları ondan daha iyi oynayabileceğinde bir controller yok. En iyi controller'dır kesinlikle strateji oyunları için. Sende P S P var mıydı? Var. P S Vita da var bende. P S Vita gerçi boş yani. P S Vita tamamen boştu. Hiçbir şey yoktu P S Vita'da. Bir Rising oynadım. Oo, çıktığı gün. Server bile açtık. Dü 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 dü. It's Morbin Time mı? Aman. P S P dünyanın en iyi handheld'iydi. D S. D S abi o. Nintendo D S'di o. Türkiye'de Nintendo olmadığı için tabii bizim üstümüzden geçti o ama D S ayrı bir seviye arkadaşlar. Yani hatta yani bir de Game Boy var. Hani o şeyi de unutuyoruz ama D, ya D S arkadaşlar o kadar sattı ki D S. D S yüz elli dört milyon sattı arkadaşlar. Yani Game Boy ve Game Boy Color birleştirsen yüz on sekiz milyon yapıyor. Çok sattı D S. Tabi. Switch şu anda yüz üç milyonda. P S P seksen iki milyonda ki P S P de iyi. Yani P S P iyi sattı. Ama yani yüz elli dört milyonla seksen iki milyon arasında iki katı fark var. Hani bir tık yani var. Ki bu arada yani ilk on tamamen neredeyse şey Nintendo. Nintendo D S yüz elli dört milyon, Game Boy, Game Boy Color yüz on sekiz milyon, Switch yüz üç milyon, P S P seksen iki milyon, Game Boy Advance seksen bir milyon, üç D S yetmiş altı milyon, Game and Watch o hani ilk şey bin dokuz yüz seksendeki ilk handheld kırk üç milyon, PlayStation Vita on üç milyon. Zaten niye PlayStation'da handheld şeyinden çıktığını da anlayabiliyoruz on üç milyon satarak. Bende Game Boy Advance vardı. Ben ilk Game Boy, benim Game Boy Color'ım veya normal Game Boy'um yoktu.